Genel izleyici için uygundur.
Her Şeyden Önce programından herkese günaydın. Ben Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Sevinç Yusifova.
Ben estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Selçuk Yüce. Bugün kalp sağlığı ve su diyetine dair merak edilenleri konuşacağız.
Her Şeyden Önce başlasın. Bugünkü konuğumuz kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hocam kardiyoloji uzmanı olarak dahili rahatsızlıklar sizin sık karşılaştığınız hasta grubu oluyor.
Evet. Evet.
Özellikle tabii ki kalp hastalıkları, buna bağlı olarak diyabet hastaları, şeker hastaları, obezite hastaları çok sık karşılaştığınız hasta grubu.
Evet. Aynen.
Yani ne tür problemlerle karşılaşıyoruz ki hastalarımıza bir tedavi uygulama ihtiyacı hissediyoruz, bir diyet programı başlıyor.
Evet. Aynen doğru söylüyorsunuz. Şimdi kardiyoloji hastaları siz de bildiğiniz gibi hepsi genelde 50 yaş üstüdür. Ve genelde beraberinde gerek bağırsak hastalıkları yönünde, gerek eklem hastalıkları, romatizma hastalık yönünde sık sık şikayet olan hastalardır. Mesela hasta gelir der ki hocam işte kalbim ağrıyor, göğsüm ağrıyor der. Analizini yaparsın kardiyoloji açısından, bir bakarsın ki o ağrı kalp ağrısı değil mide ağrısı. Bu kadar iç içe dahili branşta kardiyoloji.
Grift bir yapı çünkü, evet.
Evet, yani bir hastanın mesela nefes darlığı vardır. Bu nefes darlığı acaba kalp mi değil mi? Analizini yaparsın, araştırırsın. İşte efor testini, her türlü tetkiyi yaparsın. Bir bakarsın ki akciğerlere ait bir problem. Kalple alakası yok ama kalp sonuçta hayati bir organ olduğu için ilk önce akla gelen ilk riskli şikayet, ilk şikayete en riskli organı ekart etmek gerekiyor. Ki ilk önce de kalbi ekarte ediyoruz. Yani kalpte bir şey yok. Bunu işte şu branşa git tedavi etsinler. Şimdi
Aslında obeziteye bağlı olarak hocam yaş skalası da biraz aşağı indi. Daha çok gençlere de indi. Kardiyolojik sıkıntıları gençlerde de artık görebiliyoruz.
evet, evet. Aynen, aynen. Zaten obeziteli hastaların çoğu en çok şikayet, ortak şikayetleri ya tansiyondur ya işte şeker varsa o insülin direnci oluşuyor ya da beraberinde ya nefes darlığı ya da çarpıntı şikayetleri oluyor. Bu nedenle daha çok kardiyoloji, bir de zaten obezitenin kendisi de kalp damar hastalığı yönünde bir risk faktörleri arasında. Kalp damar hastalığının 5 tane risk faktörü vardır. İşte yüksek tansiyon, sigara, kolesterol, obezite, diyabet, stres gibi risk analizleri vardır. Bir de aile öyküsü. Bunlar işte bu risk analizlere göre kalp damar hastaları sınıflandırılıyor. Ki obezite de bu farklardan biridir. Zaten mesela tansiyona gelen hastaların çoğu obez hastalardır.
Evet hocam, yani
Kalp damar hastaların çoğu da Şu şekilde hep tansiyon ilacı kullanan, şeker ilacı kullanan, bağırsak ilaçları kullanan, yine vücuttaki fibromiyaljiye, migrene yönelik bir sürü ilaç kullanan hastalardı.
Evet, şunda hemfikiriz sanıyorum hocam. Özellikle yaş da ilerledikçe ve bir kronik hastalık tanısı aldıysa hasta, iş tansiyonla başlasa da, diyabetle başlasa da bu süreç maalesef ki böyle aşağı, yani kötü yönde hep ilerliyor. Ek hastalıklar gelişiyor, bağırsak problemleri başlıyor hastalarımızda.
Aynen, aynen, aynen,
İşte huzursuz bacak sendromuna kadar varan saç dökülmeleri, yani bir negatif yönde bir skala başlıyor.
aynen, aynen.
Ve maalesef ki hastalar ya çoklu ilaç, multidrug dediğimiz durum söz konusu oluyor ve bundan sıkılmışsa da ya alternatif, yani tıp dışı tedaviler başlıyor.
Evet, evet, aynen.
Burada da tabii biz de kendi tecrübelerimizle işin içerisine ek tedaviler ekliyoruz.
Tedaviler,
Sanıyorum sizin su diyeti tedaviniz de böyle başladı.
evet, evet.
Bu nasıl bir süreç hocam, su diyeti? Bir tedavi mi yoksa bir diyet protokolü mü?
Diyeti şudur. Şimdi Selçuk Bey şu şekilde oluyor. Şimdi hasta, yaşlı hasta, yaşlı bir hastada ortalama size gelen poliklinikte bilirsiniz. Hastanın mide şikayetleri var, bağırsak şikayetleri var, ağrıları var, romatizması var, tansiyonu var, insülin şey var, bir de diyabeti var. Beraberinde yüksek tansiyon ve kalp hastalığı var. Her branşta 3 tane ilaç verirsen toplamda ne yapıyor? 17-18 tane ilaç. Şimdi hasta, biz burada en önemlisi olan şeker ilaçlarla tansiyon ilaçları. Çünkü onlar olmasa hasta sürekli acile gitmek zorunda kalır. Hasta geliyor, hasta diyor ki hocam ya beni bu ilaçlarda kurtarın. Yani bu ilaçlarla, yani şu anda günde 18 tane ilaç alıyorum. Bu ilaçları nasıl düşürebilirim? O zaman diyorsun kiloluysan diyorsun ki diyet yapacaksın. Diyet yaparsan şunları şunları bırakırsın. Ya da çok dikkatli beslenirsen belki tansiyon ilaçlarının bir kısmını bırakırsın. Bu şekilde sürekli bu grup hastalara, kronik hastalığı olan bu grup hastalara tedavi vermekten zorlandık. Çünkü hasta o kadar 18 ilacın içerisinde bakıyorsun tansiyon ilacını bırakmış, kullanmıyor. İşte tansiyonum iyiydi diyor ama oysa ki yüksek ama vücut alışmış. Bakıyorsun kalp ilacını kullanıyor.
Yani daha çok kronik hastalık.
Adaptasyon olmuyor çünkü hasta da haklı.
Evet, tıp dışı tedavilere doğru da çok giden hastalarımız oluyor.
O gidiyor. Şimdi bunları bir düşünüyorsun, bunlar nasıl hastayı kurtarabilirsin?
Haklısınız.
O zaman diyorsun ki diyet yaptırayım, takip altında diyet yaptırayım bu hastayı. İşte takip altında diyet yaptırdığın zaman ki en uygunu uyguladığımız bir tedavi su diyetidir. Yanında bir besin veriyoruz, bir de su veriyoruz. İşte 15 gün, 1 ay, 30 gün, 60 gün şeklinde bir tedavi protokolü uyguluyoruz. Bunun sonucunda eğer bunu tamamladığı zaman
Hocam dünyada bilinen bir su orucu dediğimiz bir şey var. Aslında sanırım su orucu ile su diyeti arasında büyük bir fark var. Çünkü su orucunu en fazla 21 gün kadar uygulamamız gerekiyor.
aynen öyle.
Ancak su diyetini kaç güne kadar uygulayabiliyoruz?
Şimdi su diyeti yaklaşık 1,5 yıldır hastalarıma, bu özellikle kronik hastaları, obez olan hastalara uyguladığımız bir tedavi. Bu su diyeti şudur, Şimdi su orucu, evet dediğiniz gibi dünyada 3 gün 5 gün uygulanıyor. Sadece su içiliyor. Sadece su veriyorsun. Başka bütün besinleri yasak ediyorsun. Su diyetinde öyle değil. Su diyetinde su veriyorsun. Bir de hastanın açlık hissini yanında bastıracak bir besin veriyorsun. Örnek veriyorum, hasta diyor ki hocam ben karbonhidratları çok seviyorum ve kilo alıyorum. Bu bir de kilolu. O zaman sırf karbonhidratlı bir şey veriyorsun. Diyorsun sürekli bunu ye. Ondan zaten 15. günden sonra hasta o karbonhidrattan nefret etmeye başlıyor. Dolayısıyla bir daha diyeti bittiği zaman da karbonhidrat yüzü görmek istemiyor. Bilinçaltında bunu yerleşiyor ve bir daha da kolay kolay kilo alamıyor hasta. Beraberinde su diyetinde bir avantaj şudur. Hani su orucunu devam ettirmek zordur. Çünkü su orucunu 3 gün yaparsın, 4. güne bırakmak zorunda kalırsın. Çünkü vücutta ağır metaller atılıyor. İşte ağır metaller atılırken organlarda bir sıkıntı oluşuyor. Organlar işte tepki veriyor. Bunun sonucunda ya ileri derece bir halsizlik, ya ani şeker düşmesi, ya tansiyon düşmesi, ya vücutta döküntüler oluyor. Genelde o durumlarda da hasta bırakmak zorunda kalıyor ya da bulantı kusma. Ama su diyeti buna göre daha hafif çünkü yanında bir besin veriyorsun. Bu besinle devam ettirebiliyor. Ama su diyetini de yine mutlaka su orucu da su diyeti doktor takibinde olmak zorunda. Hasta tek başına devam ettiremez.
Diyet başlangıcında yani önerdiğimiz bir rutin bir tetkikimiz, yani çok dikkat ettiğimiz bir unsur var mı?
Şimdi su diyetin zaten amacı şudur. Bunlar zaten kronik hasta adı üstünde kronik hastalara yönelik yapılan bir tedavi olduğu için hastalar yıllar içerisinde bu istenilen tetkikleri onlarca defa yapmıştır.
Siz tekrar bir bakın.
Gerek endoskopi olsun, gerek kolonoskopi olsun, gerek MR olsun, gerek tomografi olsun. Bunlar zaten yapılmış. Su diyetine aldığımız hastada şunu istiyoruz. Bir, kalp damar hastası olmayacaksın. Yani o yönde eğer kalp damar hastasıysan da mutlaka bir kardiyoloji takibinde. İki, organik bir neden olmayacak. Nedir? Kanser. Nedir? Vücutta bir kitle. Nedir? Bağırsakta bir kitle ya da bir perfora, yani bağırsakta yırtılma gibi bir durumun olmaması, ekarte edilmesi gerekiyor ki zaten bağırsak yırtılması acil bir durumdur. Bunlar olmayacak. Ama kronik hastalar, 10 yıllık hastalar zaten bunlar ekarte ediliyor yıllar içerisinde. Tek ekarte edilmeyen kardiyoloji, kalp damar hastalığı. O kalp damar hastalığında zaten onun için tetkikler istenir. İşte risk durumuna bakarak eforuymuş, anjiyosuymuş istenir. Ondan sonra su diyetine başlanır. Peki su diyetine başlarken su diyeti herkes için aynı değildir.
Yani kişiden kişiye
Evet, tam onu soracaktım. Evet.
Değişir.
değişiklik gösterebiliyor.
Bir kişiye su verirsin. Diyorsun ki ne kadar su içiyorsun hastaya? Hocam ortalama günde 3 litreye yakın su içiyorum. Diyorsun ki hayır, 3 litre içmeyeceksin. 1,5 litre içeceksin. Bu 1,5 litre suyun içine de belirgin derecede işte bitkisel yağlar, başka ekstratlar katıyorsun. Diyorsun ki sadece bu suyu içeceksin. Bu suyu susadığın zaman ve acıktığın zaman içeceksin. Susadığın zaman susama hissini bastırır. Acıktığın zaman da açlık hissini bastırır. Ve dolayısıyla Gün içerisinde sadece bu. Yanına da bir besin veriyorsun. Birine işte karbonhidratları çok seviyor, tatlıya çok düşkünüm, açlık tatlı krizlerim oldu diyorsan tatlı veriyorsun. Başka bir besine düşkünlük varsa onu veriyorsun. Buradaki amaç da hasta o besini sürekli alsın, vücut onu reddetmeye başlasın. Bilinçaltına da bu kodlansın. Dolayısıyla diyeti bittikten sonra tekrar o besinde bir hevesi kalmasın. Yani o besini gördüğü zaman ona saldırmasın. Genelde de su diyetinden bitirenlerden sonra da işte şu ifade kullanır hastalar. Der ki hocam tatlıya çok düşkünüm, şu anda canım hiç tatlı çekmek istemiyor, hiç de görmek istemiyor.
Hocam 90 gün dediniz. Mesela 90 gün kadar uyguladığınızı söylediniz.
Hı hı. Evet.
Peki 90 günün sonunda hastalar normal bir beslenmeye nasıl geçiş yapabiliyor? Yani bunu rahatlıkla tolere edebiliyorlar mı?
Şu şekildedir. 90 gün mesela hastanın takip edildiği için hastaya kilo gidişatı iyi. Hastanın kronik şikayetler yavaş yavaş kayboluyor. Ona göre süreler işte 30 gün oluyor, 60 gün oluyor, 90 gün oluyor. 90 günü tamamlayan, su diyetini tamamlayan bir hastaya 6 ay boyunca da yasaklar listesi veriliyor. Yasaklar listesi dediğimiz hepimizin bildiğimiz 3 beyaz.
Yani tüketilmemesi gereken.
Mesela hastalara önerimiz şudur. Unlu gıdalarda uzak durun. Makarnaymış, bulgurmuş, içinde un olan tatlı, börek, onlarda uzak durun. İkincisi diğer rafine şeker. Dışarıda hazır şeker katılmış besinlerden uzak durun. Bunu öneriyoruz hastalara. Ve bu şekilde hastalar bunu da devam ediyorlar. Genelde sıvı şeyler tüketilmesini söylüyoruz.
Hocam peki şu şekilde mesela bir hastayı tedaviye aldığımız zaman ister genel cerrahi ister diğer dallarda hastaya tedavi protokolünü anlatırken şunu da söylüyoruz.
Ve devam ediyor bu şekilde.
Şöyle şöyle riskleri de var. Peki su diyetinin herhangi bir riski var mı? Dezavantajı var mı?
Su diyetin şu, mesela bir hastaya su diyeti başladığın zaman birinci gün açlık hissi, ikinci gün ağrılar, baş ağrılar, halsizlik olur. Mutlaka doktor desteği gerekiyor. Üçüncü gün hasta bazı %50, hastaların %50'si üçüncü günü de aynı şekilde geçirir. Dördüncü, beşinci, altıncı gün ishal olur. Ağır metaller atıldığı için ve bağırsak florası, bağırsaktaki o besin off sendromu dediğimiz tablo oluşur. Yani kandidalar beslenemez, kendini parçalar. Parazit yumurtalar vardır, atılmaya başlar. Onlar o sırada bir ishal tablosu olur. Bu tablolar olur ve beraberinde aşırı bir halsizlik, kas ağrılar olur. En büyük sıkıntı burada. Ama bunların da hafif geçirilebilmesi için zaten ek takviye gıdalar veriliyor. Ek takviye gıdalar ya da bitkisel tedaviler.
Sonuçta bir sonuç almışsınız. Kıymetli bir veridir.
Evet.
Tabii biraz daha böyle araştırmaya muhtaç bir durum kabul ediyoruz ama yani sonuç alıyor olmanız bile işin üzerine düşme adına kıymetli.
Aynen öyle. Evet.
Ortalama bir yaş skalası var mı?
Yaş skalası yoktur. Özellikle 20 yaş üzerinde, mesela 30 yaş üzerinde, genelde kronik hastalıklar zaten 40 yaşından sonra başlıyor. 30 yaş üzerinde kronik hastalığı olan herkese uygulanır.
Obezite içinde 30 yaş altında da uygulanabilir ama kronik hastalığı olup da 24 yaşında olanla da uygulanır. Kronik hastalığı varsa obezse uygulanır. Ama genelde hep 18 yaş üzeri diyelim, ona herkese uygulanır. Ama ortalama 40 yaş üzerinde daha çok uygulanıyor.
Benim hissettiğim kadarıyla yani şöyle bir durum var sanki, böyle diyet tamam kilo vermek için yapılan bir şey öneriyoruz. Diyetisyenler, bu işin uzmanları öneriyor. Sanki su diyeti, tamam adı diyet, bir diyet programı da var ama sizin hedefiniz kronik hastalığı olup multidrug sorunları yaşayan, çok ilaç kullanan hastalara bir çözüm
Evet, evet.
Şifa olmak.
üretmek adına işin içine girmişsiniz.
Evet. Zaten amaç bu.
Evet, iyi bir çalışmayla çok daha sağlıklı veriler alınır ama çok iyi sonuçlar aldığımızı görüyoruz.
Evet.
Peki hocam, bu süreçte ben buna dayanamıyorum, bunu bırakıyorum diyen hasta grubumuz var mı?
Evet, çok, hem de çok, çok.
Yani
Yani o hasta zaten ondan şey yapıyorum. Mutlaka doktor kontrolüne, doktor destekli gidilmesi gerekiyor. Şunu gördüm Selçuk Bey, su diyetine çok sayıda hasta tedaviye aldık. Bu tedavi sırasında hastaların hani 100 hasta alınmışsa bir hasta belki o da ya ameliyat olacak ya da başka bir kronik bir nedeni vardır, ondan bırakmıştır. Sebebi şu, çünkü su diyetiyle hasta kronik hastalığı olanlar olduğu için yıllardır sürekli ilaçlardan, tetkiklerden bıkan hastalar olduğu için ve faydasını görmeye başlıyorlar ve devam ettirmek istiyorlar.
Kronik hastalıklar derken ne tür hastalıklar gözlemliyoruz?
Kronik hasta su diyetinde neler yok ki? Çok yani. Tabii hani bu, ben şunu söyleyeyim, bu saydıklarım su diyeti bunları tedavi eder demiyorum.
Hı hı.
Böyle bir şey yok çünkü bilimsel bir yayını yok. Su diyeti siz de bilirsiniz, bilimsel bir şey yok.
Tıp gelişimi böyle bir şeydir zaten. Yani kişisel tecrübeler ya da çalışmalarla bir yol alırsınız ve bunu sonra bilimsel bir veriye dökerseniz de artık herkes tarafından kabul görür.
Sonuçta aynen. Evet, aynen öyle.
Bu bir aşama evresindeyiz anladığım kadarıyla. Fakat şunu merak ediyorum. Hali hazırda bilimsel kabul görmüş diyet programları var ve hasta kilo verdiğinde zannımca zaten biraz önce bahsettiğiniz sorunların çoğu zaten çözülüyor. Yani kilo verirse hasta horlaması geçer ya da tiroidi düzene girer.
Çözülüyor. Evet. Evet.
Kilo vermek en önemli işin kısmı.
Evet. Doğru.
Normal diyetle su diyetinin arasındaki fark ne? İşi çok mu hızlandırıyor? Yani bu manada mı faydanız var?
Aynen şudur. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bu örnek bilimsel değil de izleyiciler de anlasın diye veriyorum. Şimdi bir fabrika var. Fabrikada 100 tane makine var. Bu 100 makine her gün çalışıyor. Bu 100 makine çalışırken elektrik lazım, iş gücü lazım, insan gücü lazım. Bu makineler için işte ekstra tamiratları için, bakımı için malzeme lazım. Sonra bakıyorsun masrafı çok, fabrika bu kaldıramıyor, tutuyor 90 makineyi bırakıyor, 10 makineyi aktif çalıştırıyor. 10 makineyi aktif çalıştırdığı zaman elektrik %10'a düşüyor. İş gücü %10'a düşüyor.
Bir nevi makinelerin ömrü uzuyor çünkü dinlendiriyor makineleri. Her gün 24 saat çalışıyor. İnsan vücudu da böyle. İnsan vücudu da sen organlarımız hep dinlenme üzerine ayarlıdır. Yani bir insan bir ay boyunca sürekli koşabilir mi? Koşmaz. Maksimum koştuğumuz 5 dakika çok iyi bir şekilde koş. 5 dakika sonra vücut kendi kendine tepki verir. Artık şey yapar, yorulursun, koşamazsın. Organları su diyetiyle dinlendiriyorsun. Karaciğer dinleniyor, böbrekler dinleniyor. Kalp daha az bir volümle çalışıyor. Dolayısıyla damarların esnekliği daha azalıyor. Yani damar sertliği daha da azalıyor çünkü esnekliği kalıyor. Ondan sonra bir de beyin sürekli değişken hormonlar salgılamak zorunda kalmıyor. Çünkü tek bir besin yiyorsun. Sadece o besinle vücut uğraşıyor.
Kalori sorununu o besinle mi çözüyoruz bu diyette?
Kalori sorunu o besinle çözülüyor.
Ya sonuçta günlük almamız gereken bir kalori vardır yani o şey idame için de lazım olan bize bir kalori lazım.
Evet. Kalori, günlük yaşam zaten şudur.
Kalanı yağ yakımıyla karşılatıyoruz sanırım.
Evet. Günlük yaşam genelde hastalarda gördüğümüz şudur. İlk 10 günü atlattıktan sonra günlük yaşam değişmiyor hastalar.
Çalışan hasta grubunda nasıl?
Evet.
Yani
Çalışan ekstra, yani onlarda bir besin değil de iki besin veriyoruz ara öğünler. O ara öğünlerde aldığı zaman sıkıntı kalmıyor. Zaten o hastaların genelde tedavi edilen şu anda belki 6000 üzerinde hasta var. Şudur, ilk 10 gün. 10 günden atlattıktan sonra hasta zaten diyetin faydasını görüyor ve kendi kendine devam ettiriyor ve şikayetler de olmamaya başlıyor. Zaman içerisinde uzun günler bu diyeti yapmaya devam ettiği zaman da şey oluyor. Artık günlük yaşamına beyin alışıyor.
Şöyle bir şey de var aslında, şimdi bizi emziren anneler de izliyordur.
Hı.
Emziren anneler de bunu yapabilir mi? Bu diyeti uygulayabilirler mi?
Yok yok, emziren anneler yapamaz. Emziren anneler. Zaten eğer bazı şunu su diyeti tedavisini alıyoruz. Hasta bize dönüyor, gebeyim, direkt su diyetini kesiyoruz. Emzirenler zaten tedavi alınmıyor. Bu bilinsin.
Başka hangi hastalıklar yapamaz? Hangi hastalıklara sahip hastalar yapamaz?
Bu bak şudur. Bir kez su diyeti yapacak olanlar ideal kilosunun altında olmamalı. İdeal kilonun ve üstü olmalı. Artı obezite hasta grubu ise yapabilir. Artı bir de kalp damarları sağlam olmalı. Zaten en önemlisi bu. Kardiyoloji hekim olarak da zaten su diyetini uygularken özellikle çünkü ilk 10 gün hasta için bir vücut stresidir. Bu strese kalbin sağlam olması lazım. Gizli kalp olmamalı, damar tıkanıklığı olmamalı ve bu yönde de araştırılmış olmalı. Risk grubunda da olmamalı.
O zaman şöyle de diyebiliriz. Mesela obeziteye bağlı olarak gelişen kalp rahatsızlıkları oluyor birçok danışan ve hastada. O zaman o hastaları da almıyoruz. O kritere girmiyor.
Hayır, şu şekilde mesela Hasta geldiği zaman hasta obezite 120 kilo. Soruyorsun hastaya, diyorsun ki şekerin var mı? Var. Kaç yıl? 10 yıl. Okey, bir risk. Obeziten var. Kardeşlerinde kalp krizi var mı? Ya da stent takılan var mı? Var. Risk 3. Ondan sonra kolesterol da muhtemelen. Şunu diyorsun. Diyorsun ki kardiyolojiye gidiyorsun, tetkiklerini yapıyorsun. Gerekirse anjiyo oluyorsun. O sonucu görüyorum, ona göre su diyetini alıyorum. Yani kalp damar yönündeki bütün riski sıfıra indiriyorum.
Hı hı.
Yani indirilmeden zaten başlama, çünkü bir stres oluşturuyorsun. Sonuçta kalp damar hastalıkları yönünde yapılan tetkikler %85 doğruluk payı vardır. %15 bulgu vermez. Bunlara da işte bu %15'lik dilim gizli kalbe girer. Bu gizli kalp şüphesi dahi varsa onu ekarte etmek zorundasın.
O zaman bu durumda kardiyolojik bütün problemleri ortadan kaldırıp daha sonrasında tedaviye başlıyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Zaten mutlaka kardiyoloji, çünkü şu su diyetindeki temel mantık şudur. Tamam, kanserli hasta, kronik hastalık, onlara biliyorsun. Yıllar içerisinde tanısı konulmuş, tedavisi devam ediyordur. Ama kalp hastalıkları yönünde mutlaka mutlaka kardiyoloji hekimi görüp analizini yapacak. Özellikle gizli kalp veya damar darlığı yönünde net olarak bir veri olması lazım, ona göre başlanmalı. Aksi takdirde o 3-5 günlük, ilk 10 günlük süreç içerisinde ani bir kalp krizine neden olabilir. O yüzden mutlaka doktor kontrolü.
Peki tedaviye başlamadan önce istediğiniz başka tahliller var mı?
Şunu söyleyeyim, su diyetinin mantığı şudur. Zaten kronik hastalıklardır. Genelde besin, yani insanların laboratuvar değerleri genelde yedikleriyle, içtikleriyle yükselebilir, düşebilir. Ya da yedikleriyle, içtikleriyle beraber aldıkları parazit, bakteri ya da toksinlerle değerler değişir. Su diyetinde de mantık, hiçbir şey almadığın için bu değerler kendiliğinden normale dönüyor. Ondan dolayı kalp, kardiyoloji dışında ve yine kitle, organik bir neden olmadığı sürece hastalarda tahlil yani hekim olarak ben istemiyorum ama istenilir de bilinir. İstenilir de yani.
Aslında istenmesi de biraz gerek.
Peki hocam su diyetinde yani bir ortalama kaç kilo verdiriyorsunuz hastalarınıza? Bu en çok merak edilen soru bu olur bir diyete başlıyorsak.
Evet. Bir aylık su diyetinde harfiyen hasta uyarsa sıkı takip altında 20 kilo gidiyor.
Aslında bu kişiden kişiye de değişiklik gösterebiliyor.
Değişiyor tabii tabii. Mesela bazı hastalar ilk 10 günde 10 kilo veriyor. Son bir ayda 5 kilo vermiyor. Yani çok zorlamasına vücut tabii, vücuttaki
Yani vücut direnç de gösterebiliyor bu süreçte. Peki hocam vücut direnç gösterdiği takdirde nasıl bir yol izlenmesi gerekiyor?
vücut sabır. Sonuçta şudur. Ben bunun şuna benzetiyorum. Vücutta yağ dokuları vardır. Bu yağ dokuları, bazı yağ dokuları jel gibidir.
Evet.
Yağ hücreleri jel gibidir. Kolay enerjiye döner. Bazılarının etrafında zarlaşmıştır ama zar kalın ve incedir. Onlar da zaman içerisinde gider. Bazı yağ dokular da yumurta kabuğu gibidir etrafı. O yumurta kabuğunu eritmek biraz zaman alıyor. Onu da inceltip oradaki yağ dokusunu da harcamak biraz zaman alıyor. İşte o yumurta kabuğu olanlar biraz zor kilo veriyor. Yağın etrafı. Çünkü yıllar içerisinde biriken yağdır.
Süreyi de o yüzden kişiselleştirdiniz sanıyorum.
Değişiyor. Evet.
O yüzden kişiden bir de diyetisyen arkadaşlarımızın hep dikkat ettiği önceliği bir konu var. Mesela yağ yakıp kas kütlesini korumak. Biz ve bunun için de gerekli proteinlerin de alınması gerekiyor. Su diyetini yaparken biz bu proteinleri nasıl alabiliriz? Yani günlük bir besin kullanıyoruz dediniz. Mesela yanına bir besin veriyoruz dediniz.
Hı hı.
Peki bunun içerisinde bir kırmızı et de var mı? Bir protein alıyor muyuz? Yoksa nasıl bir yol izleniyor?
Su diyetinde vücudu kendi haline bırakıyoruz. Yani Uzak Doğu'da rahipler beslenme şeklini belki duymuşsunuzdur. Günlük su içerler, bir de zeytin yerler. Başka bir şey yok. Hafızları bilirsiniz. Hafızlar hafızlık yaptığı dönemde su ve çorba. Başka bir şey yok. Niye? Bilinç açık olsun. Yani beyin besinlerle meşgul olmasın. Ve genelde rahiplerin ömrü de çok uzundur. Dolayısıyla bizim proteine, şuna buna ihtiyacımız yoktur. Vücudu kendi haline bırakırsak aslında vücut kendi kendine bir sistem içine koruyor. Sen günlük vücudun birileri bir çay bardağı açar, çay ihtiyacı gider. Birileri 6, 7, 8 bardak içer, çay ihtiyacı hala giderilmez. Tamamen aslında aynı vücut. O da bir bardak içse olurdu. Biz sadece işte bu su diyeti mantığı o vücudun aslında bir bardak günlük çay içmeye ihtiyacı olduğunu vücuda hatırlatıyoruz.
Peki hazır bahsetmişken sadece su mu kısıtlamamız? Çay, kahve böyle ya da
Onu söyleyeyim, su diyeti şudur. Suyla tedavi olma değildir. İçtiğin suyu, içilen su yarıya düşürülüyor. Eğer günde 3 litre içiyorsa 1,5 litreye düşürüyorsun. Yanında hastanın kilosu, kronik şikayetlerine dikkate alarak da bir besin veriyorsun. İşte bu bal olabilir, sebze olabilir, et olabilir, başka bir şey olabilir. Yani o hastanın klinik durumuna göre.
sınırsız mı bunlar?
Bunlar sınırsız. İstediğin kadar yiyebiliyorsun. Zamanı ve sınırı yok. Yanında da çay, kahve sade olarak veriyorsun.
Şekersiz.
Şekersiz bir şekilde veriyorsun ve devam ediyorlar.
Peki hocam glisemik indeksi nasıl etkiliyor bu süreç? Sonuçta gün boyunca aç oluyorsunuz. Sadece bir sıvı beslenme oluyor ve bir anda bir şey yediğiniz anda.
Ya şimdi Sevinç Hanım, en çok da benim de merak ettiğim o. Hastaların çoğu su diyetinde şunu söyler. Hocam yemek yiyorum. Yemek yedikten sonra elim ayağım titriyor.
Evet.
Tamam mı? Şekerim düşüyor, hipoglisemi atak. Şu ana kadar su diyeti uyguladığımız hastalarımızda hiç bu atak olmadı.
Yani hastalar kendi şaşırıyor. Yani ben aç duran bir insan değilim. Nasıl aç durabildim? Genelde öyle bir sonuç çıktı yani.
Çünkü herkesin merak ettiği bir konu vardır. Dediniz ya, bal veriyoruz yanına. Şimdi bal da ister istemez şekerli bir yiyecek.
Evet.
Bunu yediği anda şekeri bir anda yükselmez mi?
Şimdi şudur. Günlük yaşam, evet. Günlük yaşamda protein alıyorsun. Yağlar alıyorsun. Bu yağlar vücutta emiliyor, birikiyor. İşte glukoneogenez sistemiyle ya da başka bir glikoliz sistemiyle bu yağlar yakılıyor. Ona göre işte vücuda şeker dağıtılıyor. Şimdi onlar alınmadığı zaman vücudun hep şekere ihtiyacı var. Dolayısıyla insülin de mümkünse o kadar aşırı salgılanmıyor.
Peki hocam yani
Çünkü insülinin salgılanması vücuttaki çok şekerle orantılı olacak.
evet, tip 2 diyabet hastaları özellikle insülin kullananlar çok fazla. İnsülin kullanıyorsa bir hasta onun diyetini ayarlamak zordur. Yani biz
Ya genelde şu ana kadar, evet, şu ana kadar diyetini, insülin kullanan hastanın diyetinde genelde diyet sırasında insülini bıraktırıyoruz. Yani bırakılması gerekiyor.
Diyet esnasında, yani başta değil, tedaviye başladıktan sonra ortalarına doğru mu?
Yok, direkt.
Direkt bıraktırıyorsun.
Direkt bırakıyoruz.
diyetle birlikte bırakın diyorsunuz.
Bırakılıyor.
Peki bunun herhangi bir riski yok mudur?
Hiçbir sıkıntısı olmadı şu ana kadar.
Aslında bu sizin kendi inisiyatifiniz.
Yani tedavi ettiğimiz hastalarda bir tane hastamızın şekeri düşmedi aç kalmasına rağmen, ama genelde iyi gitti yani.
Hocam iddialı biraz çünkü yani bunlar çok böyle riskli işler.
Su diyeti zaten evet iddialı.
Kardiyolog olarak tabii bizler cerrahız. İşin dahili kısmı biz böyle biraz daha sizlere hep paslarız ama gerçekten iyi de sonuç alıyorsanız güzel araştırmalarla sanki iyi bir protokol başlanabilir ama
Evet. Öyle zaten su diyeti biraz yani hekimin kendi inisiyatifine, kendi tecrübesine kalmış ve takibi.
bizim için de tabii bilimsel böyle hep oraya gidiyoruz ister istemez aklımız.
Evet.
Bilimsel olarak bizde bir çalışmanın karşılığı, çalışma yapılmışsa ve sonuç vermişse en değerli.
Evet. Yok. Evet.
Ama sonuçta bir hekimin tecrübesi de bilimsel bir veridir.
Veridir.
Yani birinci sırada değil ama belki 3-4. Sırada, o yüzden kıymetli bilgiler.
Aynen.
Bazı tedavi protokolleri böyle iddialı geliyor ilk duyduğumda bir hekim olarak bana biraz gözümü korkutuyor ama sonuç alınıyor olması güzel tabii ki.
Evet. Evet. Güzel. Evet.
Zaten bu şekilde de gerekli bilimsel çalışmalar da yapılabilir.
Zaten bilimsel çalışmaların çoğu da böyle başlıyor zaten.
Evet, yani
Yani belki şu anda, evet, şu anda su diyetini biz uyguladık.
Yani aslında araştırmaya gerek duyulan bir konu. Gerçekten üzerine gidilmesi gerekiyor.
Belki herhangi bir üniversite su diyeti üzerine bir çalışma başlatır. Ve ondan sonra bilimsel veriler yayınlanmaya başlanır.
en kıymetli sonuçlar şu an sizin elinizde anladığım kadarıyla hasta sayısıyla birlikte çok iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Evet, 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 evet. Öyle.
Hocam çok kıymetli bilgiler verdiniz bize. İnşallah böyle bu işin bilimsel karşılığıyla birlikte biraz daha böyle işi Bilimsel olarak kanıt boyutuna sürükledikten sonra bence çok çığır açacak bilgiler de olabilir.
Boyutunda, evet. Evet. Aynen öyle.
Çok güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz.
Özellikle bu programda, televizyon programlarının çoğunda su diyetini anlatıyoruz da genelde sunucularımız hep magazin dünyasında veya sanat dünyasında olduğundan dolayı soru cevap şeklinde gidiyorduk. Ama bu programda 3 tane hekimin, siz hekimler ve ben bu konuyu tartışıp konuşmamız yine bir bilimsellik katıyor bir nevi ve çok güzel oldu.
Bize katıldığınız için, faydalı bilgiler verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Her şeyden öncenin bugün de sonuna geldik.
Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Kesin tanı için doktorunuza başvurun.
Her şeyden önce sağlık diyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.